Güzel. Yanında adam var. Ne yapıyor lan o salak sana? Ya sana şunu sormak istiyorum. Neden ben bir adamla bir adam ateş ettiğim zaman aynı anda sekiz kişi bana ateş ediyor? Aynı anda. Birebir kombata girsek ben adamı alacağım zaten. Arkanda sağında solunda her tarafta adam var. Abi. Evde var.
Kaç kişi aldım gördün mü?
Aldın aldın da işte.
Lider görmedi.
Vay.
O, abi sahneyi görmeniz lazımdı ya. Sniper'la bakıştık ya.
Ne oldu, aşık oldu.
Bununla da bakıştık. Aşık oldum ben.
Cevat oraya baktım. Bizim adam dolanıyordu orada ya. Görmemiş mi acaba? İki kişi var burada şu anda bu evde. Smokelayın abi, yukarı girin direkt. Üç tane oldu. Merdivenden çıkınca solda iki kişi, sağda bir kişi var.
Yatıyor mu şurada ya? İki kişi aldım da.
Lan bu bombayı kim attı?
Evin içindeler.
Ya Allah.
Araba geliyor.
Evin içindeyiz ya, bizim adam evi yıkmaya çalışıyor. Ben anlamadım. Ne geliyor? Yok böyle bir şey.
Kanka arkamızda da adam var. Sa- sağında adam var arkanda.
Bekle bekle bekle.
Onu görebilir miyim? Vurabilir miyim onu ya? Bakıyorum da. Vurdum.
İşaretle. Bütün abim. Evde telef ettim üç kişiyi. Oho çok iyi.
Gördünüz mü? Arkaya bak.
Sen bana bak, evde telef ettim lan üç kişiyi.
Oo! Kafasına da soktu. Sen beni izleyeceksin beni.
Ben orayı bir bombalayayım. Hepsi oraya doğru geliyor.
Ya ne ölmez orospu çocuğusun sen ya. Domuz musun amına koyayım?
Öldü iki kişi. Bak buraya hemen anten kurmuş. Yer mi Anadolu çocuğu? Yemez tabii.
Çanak mı?
Evet, çanağı kurmuş hemen.
Abi ya, ya oyunda saçma sapan bir şey var ya. Kabul etmiyor.
Etti.
Adamlar geliyordu. on saniye sonra tekrar atmak zorunda kaldım. Kabul ediyor, geri iptal diyor anasını satayım. Ben anlamadım ya.
Sen yokken her yerim eksik.
Yukarıda var, yukarıda var, yukarıda var.
Abi
Aa vurdu onu.
Yukarıda var.
yukarıda var diyeceğine vursana şunu. Şurada. Şurada şurada. Kafadan öldü.
Ben odunluğun kenarında öldüm ya.
Geldim.
Çok
Yanımda, dibimde, kapının önünde, buradalar.
ananı ananı satayım.
Davut bizi buradan sen siksen kaldıramazsın.
Burada, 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 burada.
Davut saklan biz gelelim.
Gelin abi yukarıya kaçıyorum, gelin.
Arkamdan geliyor, arkamdan geliyor.
Hadi combat da diyor, combat diyor.
Arkamdan geliyor.
Aha geldim. Gel.
Camdan aşağı atlayın, camdan aşağı atlayın. Camdan aşağı atla.
Hani oğlum?
Aşağıdalar, balkondalar. Hadi. Aldım bir kişi daha.
Ya.
Yapmaya. Kaç kaç şey alıyorsun?
Önümde.
Arkamda la.
Vur onu, vur onu, vur onu. Vur.
Aha.
Şu ben size ne diyorum abi, daha yolunu temizleyin diyorum. Evde uğraşıyorsunuz ya. Adam kar doksan sekizde on adam vurdu orada.
İşaretle.
Daha yolunda işte tepede nereye işaretleyeyim? O toprak yola yatmışlar taşa toprağa yukarıya.
İki kişi öldü. Makinacı vurdu beni. Çok iyisin. Okey. Arkanda adam var ha. Arkanda adam var. Yolda.
Nerede?
Öldü. <laughs> Lan. Önündeki adamı vurdu. Abi.
Tamam.
Gel gel burada.
Benim olduğum yerden geliyorlar.
Al sniper'la vurdu beni. D'den sniper'la vurdu ya.
C'yi arkalıyorum.
Yo benim anlamadım. Bu beni nereden vuruyor ya? Hah öldü. Bekle. Diğerini kaldırıp geliyorum sana.
Aşağıdan geliyorlar.
Altında kaldım, boku yedim ama. <laughs> Çok pis vurdu beni ya. Orada iki kişi var köprü altında sağda. Üstten de vuruyor sizi.
Oğlum benim yanımdan ordu geliyor lan buraya.
Kalk abi. Cevo direkt yapıştır buraya.
Aynen ha. Zaten oyunun şeyinde ezileceğiz anasını satayım.
Abi öldürüyorum ben işte de. Gel gel yapıştırırız biz bunları, hiç çıkma.
Araçla da oraya gel.
Geliyorum. Adamsın Medik.
Önde adam var solda. Sağda. Ya şeye
Çimin içine atmış piç.
smoke yağmuruna tutar buraya.
İlhan abi buraya gelebilir misin?
Buraya gelemem. Adam kovalıyor.
Ah.
Güzel. Yanında adam var. Ne yapıyor lan o salak sana?
Bak burada yatıcılar var. Hepsi temizleniyor.
Ya sana şunu sormak istiyorum. Neden ben bir adamla bir adam ateş ettiğim zaman aynı anda sekiz kişi bana ateş ediyor? Aynı anda. Birebir kombata girsek ben adamı alacağım zaten. Arkanda sağında solunda her tarafta adam var. Davut. Evde var.
Kaç kişi aldım gördün mü?
Aldın aldın da işte.
E'ye gidelim sen de biz. Burada adamlar var. Orospu çocuğu sen. Öldü abi o.
Ya şurada iki üç kişi var bak burada. Burada Davut önünde üç kişi var. Burada buraya gel. Burada aynen. Bir tane daha var yerde yatan.
Geldi. Geldi, Allah kahretmesin. Kaldırıyor. Tek yedi.
Var Davut burada. Hiç buraya gelme. Tam şurada beş altı kişi geziyor sağlı sollu.
Tut tut.
Yo yo kaldıramazsın. Güzel.
Allah belanızı versin ikinizin de. Ne yaptım gördün mü?
Bir palaz gördüm gördüm.
Gördüm. Hemen de o bende. Kombata girmiyorum. Araç mı lan o? Araç o.
Ha. Adam inip beni vuruyor ya. İnip beni vuruyor. Böyle bir şey yok ya.
Biri geliyor arkadan. İlhan abi solda.
Gene soktum bir tanesini.
Aa, öylesine attı beni vuruyor ya. Burada burada tam altında dört kişi var bak. Aşağı attı dört kişi var bak burada.
Bıçaklıyorum, görüyor musun? C B iki geldi. Çok iyi.
Abo kaç kişi vurdu lan bu adam?
Sen de kal. C B iki geliyor. Bence C'ye geliyor.
Ya senin gibi oyunum ben. Nasıl kasıyor ya? J B iki patlıyor, ben rast, rast olurum ya.
Abi şurada adam. Çok iyisin.
Attım bakalım hadi denk gelirse.
İlhan abi. <laughs> Çok C'nin ortasında da çok adam var. Vurun onları.